Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de böyle Ayguz'un kaşları da yok. Güzel güneşli bir hava var. Yağmur çiseliyordu biraz önce. Ortalıkta çok güzel kokuyor. Yağmur çiselediği için davar biraz hızlandı. Yeni yeni ağırlaşıyor. Yağmur yağınca böyle benim davar. Ağlayamıyorum daha. Hay! Döküş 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 döküş. Döküş. Koyunlarda gördüğünüz gibi karışık. Bu da kara keçimiz. Döküş. Bir. Boncuk. Bir. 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 Arkadaşlar e, yem cepliyorum. Çoğu çobanın yaptığı bir iştir belki de. Böyle ele alıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Bir. Boncuk. Bir. Tamam yeter. Gördüğünüz gibi yem cepliyorum. Arpa arpa olmadığı için yem cepliyorum şu an. Bir ara arpa cepliyordum. Bir. Boncuk. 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 Bir. Al. Bu şişek arkadaşlar. Geçen senenin tohusu. Ay! Yeter. Öyle şu tohlum da ele alışkın. Ona da yediriyorum.
Ay yavrum. Tamam yeter. Tamam. Hadi ben. Dök. Davarım biraz da şöyle tarlanın kıyısında. Yine mi istiyorsun kız? Dur bir daha vereyim dur. Dur. Tamam yeter, daha vermiyorum sana. Oo, sen böyle yaparsan aç kalın. Yere. Maşallah koyunlar da davara uyuyor arkadaşlar. İçine geride kalıyorlar, ne önden gidiyorlar. Gördünüz bak arkadaşlar. Şişek geliyor. Mor şişek. Aferin. Bu iyice koyun çeker. <laughs> İsim koymadım. Çünkü birçok isim var zaten. Keklik. Keklik. <laughs> Keklik. Keklik bakmıyor. Aha. Keklik. Keklik de öyle alışkın. Fındık da öyle alışkın. Ne? Tamam git hadi peşimden git yürü. Yürü. Ayo. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.